Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere spagetti yarnın içeriği yüzde yüz pamuk olan pür koton ipiyle sadece zincir ve trabzandan oluşan çok keyifli bir örnek tarif edeceğim. Aslında örgü örenlerin sıklıkla kullandığı, bildiği güzel bir çalışma ama örgüye yeni başlayanlar için detaylı olarak tarif etmekte fayda gördüğüm bir örnek. Ve ben bu örneği çalışmaktan çok keyif alırım. Böyle hiç bakmadan dahi örebileceğiniz bir çalışma bu. üç trabzan bir zincir, yani kafes ve trabzan tekniğiyle bu çalışmamızı hazırlayacağız. Öncelikle istiyorum ki şöyle modeli yakından göstereyim. Bakın bu örnekte hiçbir zorluk yok. Trabzan ve zincir tekniğini kullanacağız ama şu kenarların düzgün çıkabilmesi için püf noktalar var. Bunları da yine video içerisinde sizlerle paylaşıyor olacağım. Bakın yine spagetti yarnın pür kotonun renklerini kullandım. Renklerin canlılığı, güzelliği gerçekten muhteşem. Ben böyle bunu, bu parçayı büyütmeyi planlıyorum. Bakın ben beş sırada bir renk değişikliği yaptım. Bir tersten bir düzden örülen bir çalışma. Şu kenarların bakın düzgün olmasında ufak tefek püf noktaları var. Bunu da yine adım adım sizlerle paylaşıyor olacağım. O kadar keyifli ilerliyor ki çabucacık bitiyor. Hiç böyle gözünüzü yormayacak, elini, hatta elinizi dahi yormayacak bir çalışma. Dediğim gibi bakmadan dahi örebileceğiniz bir örnek. Sadece üç trabzan bir zincirden oluşan bir çalışma. Peki bu örneği nerelerde kullanıyoruz? E, atkı çalışmalarında, battaniye, kırlent yapımında, çanta yapımında, paspas yapımında dahi kullanabilirsiniz. Yani aklımıza gelebilecek birçok yerde kullanabiliriz. Bununla süveterler, hırkalar, yelekler çalışabilirsiniz. Bereler yapabilirsiniz. Ee, içeriği yün olan ipliklerle kışlık çalışmalar, pamuk olan iplerle yazlık çalışmalar yapabilirsiniz. Bu tamamen zevkinize kalmış. Örneğin bunu upuzun bir şekilde örüp kenarlarına böyle püsküller takıp atkı haline dönüştürebilirsiniz. Şal yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde pomponlar takıp battaniyeye çevirebilirsiniz. İstediğiniz renk geçişlerini uygulayabilirsiniz. Ben beş sırada bir bu renkleri kullandım ve örmeye de devam ediyorum. Ama sizler isterseniz her sırada bir renk değiştirebilir ya da iki, üç, dört, beş sırada ne kadar istiyorsanız o kadar da renk değişikliği yapabilirsiniz. Ya da elinizde artan ipleriniz var. Artan iplerinizi bir araya getirerek e, bu çalışmayla e, battaniyeler yapabilirsiniz, atkılar, şallar yapabilirsiniz. Dediğim gibi eğer düz bir çalışma yapmak istiyorsanız. E, detaylı tarifimize geçmeden önce de sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Modelimizi sizlere tarif etmek için spagetti yarnın içeriği yüzde yüz pamuk olan pür koton ipliğini kullanacağım. Tığ numaram da iki nokta yetmiş beş milim olacak. Sizler kendi ipinizin inceliğine, kalınlığına göre örmenizin sıklığına, gevşekliğine göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz.
İşe ilk olarak hemen zincirle başlangıç yapıyoruz. İlk zincirimizi burada şöyle kilit yaptıktan sonra mutlaka ördüğümüz ayardan bir tık gevşek olacak şekilde başlangıç zincirlerimizi çekiyoruz. Modeli ilk sırada kurduğumuz için zincir saymakla hiç vakit kaybetmeyeceğiz. İstediğimiz ölçüden yaklaşık bir on on beş santim böyle fazla fazla olacak şekilde zincirlerimizi hazırlayalım. Artan zincir olursa keserek ya da sökerek zincirlerimizi çıkartabiliriz. Şimdi şöyle bir miktar göz kararı zincirimi çekiyorum. Daha küçük bir örnekte modelimizi tarif ediyor olacağım. Şimdi zincirimizin düz kısmını değil ters kısmını çeviriyoruz. Ters kısmını çevirdiğimiz zaman arkada bakın şöyle kesik çizgiler var, zincirlerin kesik çizgileri. Bu noktalara batarak çalışmamızı yapacağız. Ters çevirdim zincirimi ve tığımın başına doladım. Baştaki bir, iki, üç, dört zinciri bırakıp beşinci zincirin arka kesik çizgisine batıyorum. İlmek çıkardım. Doladığım için üç ilmeğim var. Tekrar tığımın başına dolayarak ikisini birlikte doluyorum. İkisini birlikte örerek ikili trabzan hazırladım. Tığımın başına dolayarak bir diğer zincirin arka kesik çizgisine batıyorum. Sıradaki zincirin ilmek çıkarıp iki iki çektiğim trabzanımı oluşturuyorum. İkili trabzanlarımı bu şekilde oluşturuyorum. Bir diğer zincire batıp üç tane yan yana ikili trabzan örüyoruz. Bakın kenardaki zincir noktası bizim direk noktamız. Şimdi üç tane yan yana trabzan ördükten sonra bir zincir çekip tığımızın başına doluyoruz. Alt kısımda bir zincir bırakıp bir diğer zincirin arka kesik çizgisine batarak şimdi üç tane yan yana ikili trabzan örüyoruz. bir, iki ve üç. Bakın. Şimdi tekrar bir zincir doluyoruz. Bir zincir bırakıp bir diğer zincire batıp üç tane yan yana ikili trabzan örüyoruz. bir, iki ve üç. Bakın model hep bu şekilde devam edecek. Bir zincir üç trabzan, bir zincir üç trabzan şeklinde ilerleyeceğiz. Ee, ne kadar istiyorsanız dediğim gibi bu şekilde örgünüzü istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Şimdi şöyle son bir örnek daha yapalım. üç tane yan yana trabzan ördükten sonra burada bitiş yapacağız şimdi. Bitiş yaparken de bir zincir çekiyoruz. Tığımızın başına doladık. Bir boşluk bırakıp bir diğerinin içerisine bir tane ikili trabzan örüyoruz. Bakın başlangıcımız böyle olacak. Sıra bitişte bitişinde bir zincir, bir boşluk bırakıp bir tane ikili trabzan örerek sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi bir üst sıraya çıkmak için bir, iki, üç zincir çekiyoruz ve örgümüzü çeviriyoruz. Bu üç zincir direkt noktası. Bakın üç zincirleri trabzan kabul etmiyoruz bu modelde. Doluyorum ve bir zincirlik boşluğa gelerek bu boşluğa üç tane ikili trabzan örüyorum. bir, Aynı boşluğa ikinci trabzan, aynı boşluğa üçüncü ikili trabzan noktasını örüyorum. Trabzanları geçerken bir zincir çekip tığımızın başına doluyoruz. Bakın trabzanlara hiç dokunmuyorum. Bundan sonra çalışacağım noktalar hep bir zincirlik boşluklar olacak. Geniş bir zincirlik boşluğa batıp üç tane yan yana bakın aynı boşluğa trabzanımı örüyorum. iki, üç. Modelimiz sadece bundan oluşuyor. Bir zincirimiz var trabzanlar arasında, doluyorum ve bir zincirlik sıradaki boşluğuma gelip üç tane ikili trabzan örüyorum. bir, iki ve üç. Tekrar bir zincirimi çekiyorum. Bir zincirlik boşluğa gelerek sıradaki noktaya üç tane ikili trabzan örüyorum bakın. Bakın model bu kadar kolay. Çok keyifli bir örnek. Bir zincir doluyorum. Şimdi sıra sonuna geldik. Şimdi burada bitişimi yapacağım bakın. Dolu başladığım sıra e, boşla bitmeli. Boş dediğim noktada bakın mesela burada e, üç trabzanla başladık. Bir zincir çekip trabzan ördük, boşla bittik. Doluyla başladık, boşla bittik. Doluyla başlayıp boşla biteceğiz. Model hep bu şekilde sonlanacak. Bu modelde en önemli olan nokta kenarların düzgün çıkabilmesi. Bakın şöyle göstereyim. Şimdi sırayı tamamlayalım. Bir zincir çekip tığımın başına doluyorum. Ve bu arada bıraktığım dört zincirlik boşluğumuz vardı. beşinci zincire batarak trabzanlarımıza başlamıştık. Bir zincir çekip doluyorum ve şu aradaki zincirle trabzan boşluğuna batıp bir tane ikili trabzanla bakın boş noktayı, bir zincirlik noktayı elde etmiş oluyorum. Bu şekilde başlayıp bu şekilde bitiş yapacağız. Şimdi bakın aynı işlem ikinci sıraya tekrar ediyorum. bir, iki, üç zincir çekip örgümü ters çeviriyorum. üç zincirden sonra tığımın başına dolayarak buradaki oluşan bir zincirlik, oluşturduğumuz bir zincirlik geniş boşluğa gelip hemen üç tane trabzan örüyorum. bir, iki, üç. Bakın üç tane trabzanımızı ördük. Sonra bir zincir, baştaki üç zinciri trabzan kabul etmiyoruz. Bakın orası direkt noktası. Bir zincirimi çekip doluyorum ve sıradaki gelen bir zincirlik boşluğa üç tane ikili trabzan örüyorum. Tekrar bir zincir, bir zincirlik boşluğa gelip üç tane ikili trabzan dolduruyorum. Trabzanlarımız üç tane gruptan oluşuyor. Bakın üçlü. Tekrar bir zincir, üç trabzan. Şimdi bitişi yapacağız. Dolu başladık, boş biteceğiz. Bir zincir doluyorum. Hemen bakın üç tane trabzanla burada zincir arasındaki boşluğa batıyorum. üç zincir ve üç tane trabzan var. Bu aradaki zincirin geniş boşluğuna batıyorum. Trabzan örüyorum. İsterseniz zincirin içerisine de batabilirsiniz ama o birazcık oyalıyor ve arada neredeyse görüntü farkı hiç olmuyor. O yüzden ben geniş zincir boşluğuna batarak bu şekilde bitişler yapıyorum. Sonra tekrar bir, iki, üç zincir örgümüzü çeviriyoruz. Bakın doluyorum tığımın başına ve hemen son oluşturduğumuz buradaki bir zincirlik boşluğumuza gelip üç tane ikili trabzan örüyoruz. bir, iki üç. Bir zincir, sonra tekrar bir zincirlik boşluklara gelerek bu şekilde bakın örneğimizi tamamlamış olacağız. Şimdi buradaki renk geçişini de sizlerle paylaşacağım. Model sadece bakın tek sıradan oluşuyor. üç trabzan bir zincir, üç trabzan bir zincir şeklinde modelimizi oluşturuyoruz. Burada bitiş ve başlangıçta da doluyla başlıyoruz. Boşluğa sıramızı bitirmiş oluyoruz. Yani trabzanla başlayıp kutuyla bitiriyoruz. Şu boşluğa kutu dersek eğer. Şimdi bir zincirimizi çekip tığımızın başına dolayarak üç trabzandan sonra bakın zincir noktası var. Zincirle trabzan arasındaki geniş boşluğa batıp ikili trabzanla sıramızı tamamlamış oluyoruz. Bakın bu şekilde kenarlar gerçekten çok muntazam ve düzgün oluyor. Şimdi renk değiştirmek istiyorum. Trabzanı ördükten sonra şöyle bir zincir çekip mutlaka ilmeği birazcık uzatalım. Çünkü iğne ile gizleme yapacağım. Bu tekniği kullandığınız zaman ip hiçbir şekilde açılmıyor. Bakın hem de kolay oluyor. Şöyle kesiyorum. Yaklaşık bir beş santim kadar filan. Bakın bir zincirden sonra şöyle kilit yapıyorum. Bu ipi iğne yardımıyla, etamin iğnesiyle gizleyeceğim. Çünkü öyle yaptığınız zaman hem makinede e, yıkandığı zaman açılma riski olmuyor. Hem de gizlemesi daha kolay oluyor. Örgünün e, hiç keyfini bozmuyorum. Direkt ipi uzunca bırakıp kesiyorum ve diğer renge geçip bu şekilde devam ediyorum. Ama isterseniz sizler e, örerken de gizleme yapabilirsiniz. Bu tamamen tercihinize kalmış. Şimdi farklı bir rengimi alıyorum. Hemen şöyle yine bir beş santim kadar ip bırakıp başlangıçta gizlemek için bir zincirle bir ilmek oluşturuyorum. Burada trabzanla başlangıçlar yapmıyorum. Örgünün ahengini bozmamak için bir ilmek oluşturduktan sonra bakın ilmeğimi çıkardım tığımdan. Bitiş yaptığım noktadan başlıyorum. Sanki ipi hiç kopartmamışım gibi örgümü çeviriyorum ve geliyorum son ördüğüm trabzanın tepe boşluğuna. Bakın burada son ördüğümüz trabzan vardı. Tepe boşluğuna batıyorum. İlmeği burada tığımın ucuna alıp bu boşluktan geçiriyorum ve ipi burada bırakıyorum. Bakın uzun bıraktığım ipi. İlmeği buradan geçirdikten sonra bir, iki, üç. Sanki ipi hiç koparmamışım gibi. Bakın üç zincirle yukarı çıktım trabzanın üzerinden. Doluyorum ve bu arada bir zincirlik boşluğumuz var. Hemen trabzan doldurarak başlıyorduk yeni sıramıza. Aynı işlemi tekrar ediyorum bakın. bir, iki, üç tane trabzan. Sonra bir zincir, bir zincirlik boşluğuma gelip tekrar trabzan grubunu örüyorum. Sıra sonuna kadar diğer sıralarda ne yapmışsam birebir aynı işlemi tekrar ediyorum. Bakın yeni sıraya da bu şekilde geçmiş oluyoruz. Sadece burada bağlantı yaptığım nokta şöyle bir zincir çekip ilmek oluşturup sanki ipi hiç koparmamışım gibi devam etmek oluyor. Şimdi bu ipleri de rengine göre gizleyeceğiz. Bunu da hemen sizlerle paylaşacağım. Bu sırayı tamamlayalım. Bakın üç tane trabzan sonra bir zincirimi çekip bitişi kutuyla yapıyorduk boşlukla. Hemen üç zincir ve trabzan arasındaki geniş boşluğa batıp Trabzanımızı örerek bakın sıramızı bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Şimdi ipleri gizlemeyi sizlere göstereceğim. Şimdi ipi e, kenarlarda bakın şöyle kısa iplerimiz kalıyor. Bunları gizlemek için ben şöyle bir etamin iğnesi kullanıyorum. E, bu yöntemle gizlediğiniz zaman iplik hiçbir şekilde açılmıyor bakın. Şöyle şu kenarları gizlemedim sizlere gösterebilmek için. Hatta şurada bakın iki tane filan zincirim artmış. Bunu söküp e, ipi gizlemek istiyorum. Artan zincir olursa sökerek ya da keserek gizleyebileceğinizi sizlere söylüyorum. Bakın kesti, e, söktüm burada. Hemen şu son zincirde kilit yapıyorum. Şimdi burada şu ipi gizleyecek olursam hemen ipi iğneme takmadan gizleyeceğim noktalardan önce etamin iğnesiyle batışlar yapıyorum bakın. Bu şekilde iğne boştayken bakın ipi gizleyeceğim şöyle zincirli noktalardan. Çünkü tığla bu noktalara tek tek batıp iplik çıkartmak zor olacak ama etamin iğnesiyle bu iş gerçekten çok daha kolay oluyor. Şöyle zincirin arasına bakın batıyorum. Şimdi bu kadar batmak yeterli. Sonra ipimin ucunu alıp iğnemden geçiriyorum. Bakın ipi iğneme taktım. Şimdi iğnemi batırdığım boşluklardan çıkartıyorum iple birlikte. Ve ipi şöyle çekiyorum. Sonra bakın ipi içeride bu şekilde gizlemiş oluyorum. Tertemiz oluyor. Hiç ip kopartmayla vesaire de sonradan uğraşmıyorsunuz. Dediğim gibi rengine göre gizlemekte fayda var. Bu e, rengi buna, buradaki rengi rengine göre iğne yardımıyla yürütmeler yapıp sonra ipi iğneme takıp çekerek bu şekilde gizlemiş olacağım. Şimdi şu rengi de gizleyelim bakın. Bir kez daha göstermiş olayım sizlere. Şöyle zincirlerin içerisinden bakın iğnem yardımıyla geçiyorum. Bakın iğnemi boş bir şekilde geçirdim. Sonra rengine göre hemen ipimi alıyorum. İpimi geçirdim iğneme. Şimdi iğnemi buradan çıkartacağım. İpimin arkası, iğnemin arkası birazcık kalın, bir tık zorluyor ama bakın bu şekilde tertemiz gizlemiş oluyoruz. Artan şöyle ip olursa bunu da hemen şöyle kesiyorum.
Bakın bu şekilde tertemiz bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Bu şekilde gizlemesi bana kolay geliyor. Dediğim gibi sizler daha farklı tekniklerle de gizleme yapabilirsiniz. Bu şekildeydi tarifimiz. E, istediğiniz dediğim gibi çalışmalarda bunu kullanabilirsiniz. Atkılar yapabilir, kırlentler, battaniyeler hazırlayabilirsiniz. İstediğiniz içerikteki iplerle bu modeli rahatlıkla çalışabilirsiniz. Penye iplerle paspaslar yapabilirsiniz, çantalar hazırlayabilirsiniz. Bu tamamen zevkinize kalmış. Tarifimiz de bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.